Eymen, arkadaşlarımıza söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar boss'a mı girsek yoksa Survivor mı? İki kişilik bir maç mı? Eymen'i soruyoruz.
Bence aga boss'a girelim.
Tamam, boss'a girelim. Eymen'i ekliyorum arkadaşlar.
Oğlum dişim acıyor.
Ne işine diyor ki?
Yangı
Arkadaşlar ben şimdi seçerim. Süper Bol.
Ben de balta seçtim.
Thor'un baltasını seçti arkadaşlar. O baltayla atıp arkadaşlar bir sihir yapacağım. Abrakadabra. Fokus fokus. 1 2 3. Arkadaşlar sihir yaptım. Arkadaşlar başladık.
Ama dur.
Sen tepede öldün.
Arkadaşlar siz bu
Bir dakika.
oyunu biliyorsunuz.
Ha, ben kaldım ben.
Bir dakika.
Arkadaşlar. Ölmüş canavar ölmüş. Sen öldürmüşsün canavarı.
Bir şey diyebilir miyim?
Bir şey diyebilir miyim?
Canavar ölmüş de aga. Dur.
Ya ben oynayacağım.
Arkadaşlar. Şimdi dur dur hemen başlama. Arkadaşlar şimdi birazdan başlayacağız. Arkadaşlar şimdi birazdan başlayacağız. Arkadaşlar çünkü benim bir işim vardı. Onu halletmek zorundayım. Çünkü çok önemli. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar Lollipop'u açmakla ilgiliydi.
Arkadaşlar Berhan'ı videodan attım. Bir daha konuşamaz. Arkadaşlar başlıyoruz. Hop patlattım hemen.
Oğlum ben de durdurdum.
Takipçi.
Takipçi gönder.
Gönderdim takipçi. Ay ben öldüm. Benim takipçim savaştı onunla.
Obala.
Benim takipçim savaştı. Arkadaşlar öldürüyoruz.
Yürü bakayım sen.
Takipçi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Takipçi. Eymen öldü. Arkadaşlar takipçiyle kafasına vurdum. Bir tane daha takipçi. Bomba.
Arkadaşlar bunu dışarıda çekiyoruz ve çok mutluyum.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hop. Arkadaşlar Eymen üstüne uçtu.
Ha.
<laughs> Eymen öldü. Baltasını yolladı ve öldü. Arkadaşlar. 30 coins vereceğim arkadaşlar. Benim çok param var bu oyunda.
Benim eskiden daha çok vardı.
Ama ay.
<laughs>
Video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi bomba fırlattık.
Anneciğim.
Arkadaşlar bana şey fırlattı ama ben gene kaçarım mı? Kaçar mıyım? Kaçarım. Ama ölür müyüm de öldürürüm. Arkadaşlar öldüm.
La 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 la.
Arkadaşlar canavar kazandı da. Arkadaşlar şimdi patlattık kafasına. <laughs> Arkadaşlar öldü.
Bombacı altında.
O balayı.
Bombacı altında.
Arkadaşlar öldürüyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben lava düşüyorum dermişim.
Gelirsem dövermişim.
Takipçi. Takipçi.
Anne. Oh!
Kazandık.
Benim sayemdeydi ama.
Hayır, ikiniz de yere yapıştınız. Lava.
Oğlum ben yapışmadım ki, başka bir yere çıktım. O benim lava düştüğümü sandı, o yüzden bana vurmak için geldiğinde ben de oraya çıktığım için o düştü.
Ben de takipçi yolladım ona. Takipçi de yararlı oldu.
Evet, takipçi biraz yararlı oldu.
Arkadaşlar.
Onu getiren şey de zaten takipçiydi.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi canavarı dövüyoruz.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Eymen son anda arkadaşlar bombayla uçurdum onu. Bombe! Bum!
Al sana bombe, bombe. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Eymen.
Ebu Bekir Sedat.
Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz.
Lan lan lan. Anne.
Arkadaşlar şimdi videomuzda bu tip sizi öldürüyoruz.
Oy oy oy.
Bu tip.
Tipsiz madenci olmuş bu.
<laughs> Arkadaşlar.
Oy. Buldum. Doğru olmuş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana.
Lan lan.
Arkadaşlar ben öldüm. Eymen kalmıştı arkadaşlar.
Bana bir şey gönderdi.
Arkadaşlar takipçi.
Takip bombası o.
Takipçi. <laughs> İki tane takipçi. Sen bana mı saldırıyorsun? Arkadaşlar.
Takipçi.
Uçtum. Arkadaşlar şimdi onu öldüreceğim.
Gel bakayım sen. Sen bir gel bakayım. Anandan terbiye almayan çocuk seni.
Takipçi.
Anasından terbiye almayan çocuk. Karşımızda.
Bombe.
Al sana bombe. Bombe anne.
Patladım ikimiz de arkadaşlar. İkimiz de patladık ya. Patladık. İkimiz de arkadaşlar patladık.
Yüz yuvarlak patlak bir şey oldu.
Arkadaşlar ikimiz de patladık. Oyunu 2 dakika durdurdum.
Arkadaşlar şimdi öldürüyorum. Hayır hayır. Ay ay bum. Sandım ben havaya uçtum. Ama Eymen uçmuş.
Hadi oy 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 oy.
Arkadaşlar bomba.
Çok güzel can gitti.
Ay bomba patlattım. Arkadaşlar şimdi
Aga sen öldün galiba derken
ben öldürüyorum. Hayır öldüm. Geri dünyaya geri geldim. Arkadaşlar başladık. Ben ölüyordum. Öldüm.
ve öldüm.
Arkadaşlar 30 coins geri verdik. Arkadaşlar ben bu oyunda zenginim zengin.
Arkadaşlar eskiden ben 10.000'e çıkıyordum ama o zamanlar sildim.
Arkadaşlar şimdi bomba yapacağız şimdi onun kafasının içine.
Oğlum bütün canı ben...
Aa takipçi.
Oh, oh, oh.
Takipçi.
Lan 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 lan.
Takipçi. <laughs>
Aga bu arada ölüyoruz, farkında mısın?
Ben ölmüyorum ama.
Çünkü bütün işi ben yapıyorum.
Hayır. Burada ben takipçi oluyorum ben. Sen niye oluyorsun? Burada sensin takipçi de ben atıyorum. Ben en çok canı ben götürdüm. Sen ölüyorsun burada. Sen benim canıma bak bir. Arkadaşlar. Burada Eymen mi haklı ben mi? Şuna baksanıza. Bak senin canın bu kadar, benim canım çok fazla. Arkadaşlar bu hiledir. Eymen'in canı canavarı öldürüyoruz.
Arkadaşlar
Ben sana konuşma demedim mi? Arkadaşlar öldürdük.
abalayım.
Arkadaşlar öldürdük. Arkadaşlar öldürdük. Hayır. Arkadaşlar öldürüyoruz.
Doresine para para dore para para.
Arkadaşlar öldürüyoruz. Arkadaşlar şimdi boss'u öldüreceğiz. Vurdum arkadan hemen.
Oha lan gel.
Bomba bomba. Oy oy oy.
Bomba.
Takipçi.
Öleceğim öleceğim, sen yap.
Takipçi. Eymen kaç. Hop.
Torun baltası.
Sen ah öldürdüm.
Oh götüne vurdum.
Arkadaşlar öldürdüm. Takipçi.
Elektroşok. Anneciğim anneciğim anne.
Anneciğim. Ben uçtum. Uçtum ben.
Lan Murat Emre öldün.
Aa, arkadaşlar.
Her şeyi bana bağlı ve oy uçtu boss. Boss boss öldü, boss öldü.
Aa, oo.
Zor.
Ama ne
Ah, ah, ah.
Arkadaşlar şimdi öldürüyorum. Takipçi. Ya takipçi aşağı gitti.
Öldüremiyorsun ve hayır hayır.
Bomba. Hayır ben ölemem. Bomba.
Bomba mı ölür?
Bomba. Hayır hayır.
Buba ölür, buba buba.
Hayır hayır. Öldüm.
Senin ben Allah ne yapmasın Murat Emre seni.
Arkadaşlar hemen de öldü. 30 points verdim gene. Bomba. Yani bir daha konuştum. Pırp diyorsun. Hemen şunu koy. Arkadaşlar finale girdik.
Berhan yapma ama ne olur bak.
Çıkartmayacaksın işte. Videoda çıkartmayacaksın.
Allah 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 gulu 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 gulu
Eymen sen ölebilirsin. Ben zor doldum.
gulu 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 gulu
Arkadaşlar öldük. Şimdi video çekiyoruz. Hay bomba. Arkadaşlar öldü.
Öleceğim öleceğim.
Aa!
Murat Emre var ya dombili baykuşsun.
Arkadaşlar patladım. Bak seni döverim hemen. Arkadaşlar kazandık.
Dombili. Ayaz o zaman neden dombili diyoruz? Dombili baykuş. Çocuk dombili değil ki.
Boş ver. Ya biz onu öldürürüz.
Dombili baykuş.
Arkadaşlar ben buradaki taktiğimi kullanacağım.
Şaka şaka arkadaşlar, ben uydurdum.
Arkadaşlar şimdi buradaki taktiğimi kullanıyorum.
Oy aga çok güzel baltayla vurdum.
Eymen istiyorsan sen öl.
Baltayla çakarım kafana.
Eymen istiyorsan sen öl.
Neden? Ben öldürüyorum ki.
Bu iş ben. Sen öldürmüyorsun. Sen orada ölürsen ben de bak ben de dışarıdan.
Ben öldürdüm.
Bana ne? Ben. Şimdi Eymen öldürelim şunu.
Hadi.
Örümcek adam gelmiş arkadaşlar. Hem de örümcek adam malzemelerini almış. Arkadaşlar ben öldüm. Ben de sanıyorum bu benim. Arkadaşlar örümcek adam öldü. Derdine ederim ben. Arkadaşlar şimdi takipçi yolladım ben ona.
Hop kaçalım. Takip. Bütün işi takipçi yaptı.
Arkadaşlar
Biz ikimiz oturduk vallahi.
<laughs> aynen. Takipçi gelirse biz gene oturak.
Oha. Oy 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 oy.
Takipçi gelirse biz oturak. Bomba çıktı. Patlatırım ki.
Oy. Oh. Gördün mü baltayla kafasına headshot. <laughs>
Arkadaşlar takipçi ve Eymen rahat ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi baltayla kafasına headshot attım.
Takipçi. O öldür. Eymen sen ölmüşsün.
Aa öldüm. Ters takla atıyorum.
Spiderman'la az önce Spiderman kazandı. Ben de Spiderman'dım.
Seni öldürelim istiyorsan Murat Emre.
Yok istemez. Hayır ben bunu dayaklıyorum ki.
Uy düştü.
Ben buna vura vura düştü.
Aga elim gitti.
Arkadaşlar şimdi başladık. Ben bile ben seni ben korudum. İlk önce teşekkür ederim. İkiniz aynı anda öldünüz biliyor musun canavarlar? Hop takipçi rahat ol. Takipçi. Takipçi rahat ol. Şimdi takipçi değil ama. <laughs> Verdi. Her işi takipçi yaptı. Takipçi rahat ol. Bomba. Patlattım. Patlattım.
Hayır oğlum, benim de bir etkim vardı ama orada.
İkimizin gücüyle birleşip böyle pum patlattı. Bomba! Patlattım. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi bombayla patlatırım senin kafanı. Hoppa.
Aga karnının şurasında bir şey var.
Takipçi. Takipçi bomba bomba bomba. Bum. Takipçi Eymen çekil.
Aga ben kaçıyorum.
Takipçi çekil. Takipçi. Hop sen kime sataştın sanıyorsun? Takipçi. Takipçi. <gasps> Bomba patladı. Kazandık.
Ben de.
Takipçi. Ben rahatım. <laughs> Benim takipçi.
Oh!
Patlattı.
Hem patlattım. Hem patlattık hem de kafasına çekiçle vurduk. Hayır hayır düşecek.
Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Hop bu. Çaktım.
Aga sen çarptın da şey benim o götürücüm yaptı bunu.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi öldürüyoruz.
Ay.
Arkadaşlar takipçi koydum. Takipçi. Sevdiği kız.
Anne Cabbar kızlarla yatıyor. Murat Emre'yi demiyorum.
Ya.
Arabada gaz beton.
Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş sıyırmış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi başka futbola giriyoruz arkadaşlar. Futbola. Beyler çıkıyorum.
Tamam çık.
Arkadaşlar çıkıyorum.
Mama. Mama. Baba. Baba baba baba.
Arkadaşlar şimdi futbola giriyoruz Eymen'le.
Gel. Fotobol. Fotobola git.
Arkadaşlar futbola giriyoruz. Arkadaşlar girdik.
Briu.
Arkadaşlar girilmiyor derken oy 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 oy.
Bum! Gidiyordu he.
Kim?
Hadi hızlı gelsin. Hızlı geldi. Arkadaşlar bum çiki bum.
Tut nazar boncuğum.
Hop.
Nazarım benim.
O sen değilsin ki, bu benim.
Oy ben.
O gol! Hayır ben. 1-0. Ben oradanım. Benim takımım.
He.
Ya giriyordu.
Oğlum ben sana gol atmışım.
Hayır.
Hayır ben oraya...
Hayır Eymen sen sarısın, ben yeşilim.
Aga biliyorum da.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır o kale benim, bak seninki sarı kale. Bak benimki de mavi kale.
Ben oraya attık zaten golü.
Ben attım yani sana gol bak.
Hayır oğlum mavi ben değilim.
Ya mavi benim işte.
Tamam sen gol yedin.
Hayır ben gol attım senin kaleye.
Ya vallahi bu çocuk.
Eymen göreceğiz bakalım kim kazanacak.
Lan lan. Kaleme gol atıyordun ha.
Çak şunu. Arkadaşlar.
Aga takılı kaldı.
Arkadaşlar yoruma yazın ki Berhan eşek. Tamam.
Evet. Lan.
Ayaz.
Gözük çalır.
Arkadaşlar. Berhan deli.
Evet.
Arkadaşlar Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne kadar dön.
Hadi koş şimdi evladım.
Arkadaşlar money money money. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar şimdi Eymen'i money diyeceğiz. Ay Eymen.
Lan kendi kaleye
Ay Eymen'i gol soktum, Eymen'e bak 1-0 diyor. What, ben uçuyorum. Eymen gitme lan kaleme. Kaleme gol atma. Aa, atma. Aa, atamadı atamadı. <laughs>
Ama şimdi attı.
Attı ya. 1-1 oldu.
Kafayla atan ilk oyuncu.
Aa, vay bum. Ben nereye uçtum?
Lan dur.
Murat Emre bir görüşmek üzere. Ah kendi kalesi.
Dur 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 dur. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.